Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Selamun aleyküm. Ümmetin umudu, milletimin geleceği kıymetli gençler. Kıymetli gençler, tarihte bazı olaylar vardır ki milletin hafızasından asla silinmez. Bunlar sebep ve neticeleriyle dünya tarihinin seyrini değiştiren olaylardır. İşte İstanbul'un fethi de bunlardan biridir. İnsanlık tarihi İstanbul'un fethiyle bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılmasına sebep olan en önemli olaylardan birine şahit olmuştur. Kıymetli gençler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onu fetheden asker ne güzel askerdir şeklindeki müjdesi ise bu fethe apayrı bir anlam ve önem kazandırmıştır. İstanbul'u fethederek bu övgüyü hak eden büyük hükümdar Fatih Sultan Mehmet Han çıkardığı bir fermanla Bizans halkının hasret kaldığı can, mal, ırz ve namus güvenliğini teminat altına alarak idaresi altındakilere günümüze örnek olacak şekilde sevgi, saygı ve hoşgörüye dayanan inanç ve ibadet hürriyeti tanımıştır. Yaratılanı sev, yaratandan ötürü anlayışıyla hareket eden Fatih, gemileri karadan yürütmekle, zincirleri kırmakla, surları aşmakla kalmamış, bunlardan daha zor olan kalpleri de fethetmiştir. Resulullah'ı Medine'de evinde misafir eden Eyyub el-Ensari başta olmak üzere yüzlerce sahabi, o güzel orduda bir nefer olabilmek için çölleri ve dağları aşarak İstanbul'a kadar gelmişlerdir. Fetih onlar için müyesser olmasa da birçokları şehit olup bu topraklarda defnedilerek fethin öncüleri olmuşlardır. Kıymetli gençler, bakın bu fetih kalbi imanla dolu olan, hakka gönülden bağlanan, Allah'ın adını yüceltmek için her türlü tehlikeyi göze alan, kanının son damlasına kadar düşmanla çarpışan ölümsüz kahramanların destanıdır. Bu fetih canını mübarek dinin ve vatanın emrine veren, malını İslam'ın zaferi için feda edenlerin destanıdır. Bu fetih, İslam'ın cihana açılmasını sağlayan olayın adı ve imanın küfre, bilginin cehalete, birliğin tefrikaya üstünlüğünün sembolüdür. Kıymetli gençler, bu fetih Cenab-ı Hakk'ın ey iman edenler siz Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım eder, düşmana karşı ayaklarınızı sabit kılar mealindeki beyanından hareketle imanın, ilmin, azmin, cesaretin, metanetin, yaradana inancın kendinde birleştiği bir mücadeledir.
Kıymetli gençlerimiz, İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle üzerinde yaşadığımız bu toprakların Müslüman yurdu olmasını sağlayan fetih erlerini, şehit ve gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor, Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Selat ve selam olsun asırlar öncesinden fetih müjdesi veren o yüce peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Selam olsun şanlı Fatih ve kahraman ordusuna. Selam olsun Ulubatlı Hasan ve bütün şehitlerimize ve nice isimsiz kahramanlara. Ne mutlu fethe ve Fatih'e layık olmaya çalışanlara ve fetih emanetine sahip çıkanlara. Kıymetli gençler, sizler fetih emanetine sahip çıkacak kudrette, hepiniz birer Fatih olmaya namzet donanımda, bayrağımızın gölgesine hasret mazlumların umudu olma kararlılığında ve aleme nizam verme ülküsünde dünyanın umudusunuz. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde kendinizdeki bu donanımı keşfetmeniz duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum.